Merhaba arkadaşlar, akşam için közlenmiş domates çorbası hazırlayacağım. Domatesi közlediğimiz için inanılmaz güzel bir lezzeti oluyor. Yaklaşık 1 kilo kadar domatesim var. İkiye bölüp bu şekilde tepsimize koyalım. 2 tane de soğanım var. Soğanımızın kırmızı ya da beyaz olması fark etmez. Evde hangisi varsa kullanın. Fırını da 250'de en son ayarda açtım. Soğanlarımızı da halka şeklinde böyle doğrayıp üzerine koyuyorum. İsterseniz 2-3 diş sarımsak da koyabilirsiniz. Kırmızı biber, tatlı kırmızı biber de evde varsa bir tane koyun. Şu an evde olmadığı için kullanamıyorum. Yoksa mutlaka bir tane kırmızı biber eklerim közlenenler arasına. Tuzumuzu serpelim üzerine. Biraz karabiber, biraz da pul biber ve zeytinyağı. Fırına girmeye hazır. Isınmış fırına koyacağım ve yaklaşık yarım saat kadar domatesler közlenene kadar bırakacağım. Domatesin kabuğunu çıkartalım. Bu şekilde kabuklu kullanmayın. Çok da güzel koktu. Kabuklarını soyalım ve ocağın başına geçip hemen çorbamızı hazırlayalım. Tepside kalan suyumuzu da dökelim. Tencerenin içine bir yemek kaşığı tereyağını alalım. Tereyağımız eriyince 2 yemek kaşığı dolusu un ilave edelim. Ve unun kokusunu çıkana kadar kavuruyorum. Orta ateşte. Unumuz kavrulduğu zaman 1 yemek kaşığı domates salçası koyalım. Karıştırmaya devam edin. Hafif salça da kavrulsun. İstemiyorsanız salça koymayabilirsiniz. Ama renk vermesi açısından ben illaki biraz salça kullanıyorum. Közlediğimiz domatesleri içine koyalım.
Karıştırın. Altını tekrardan açıyorum. İçine soğuk su ilave ediyorum şu an. Kaynamaya başladıktan sonra kıvamını ayarlamak için sıcak su kullanın. Karıştıralım. Soğanlarımızın en üst kısmı bazıları yanmış. Onları çekebilirsiniz. Hemen alıyorum. Şu şekilde. Zaten ben süzgeçten geçireceğim arkadaşlar. Domates çorbasını süzgeçten geçirince çekirdekleri de o zaman çıkıyor ve daha lezzetli oluyor yerken. Rahatsız etmiyor insanı. Çorbamızın kaynamasını bekleyelim. Kaynamaya başladı. Blender'dan geçiriyorum. Blender'dan geçirdikten sonra da süzgeçten geçireceğim. Ben bu şekilde daha çok seviyorum. Hem Yavuz daha rahat yiyebiliyor. Bu tamamen tercih meselesi. Sizler süzgeçten geçirmeyebilirsiniz. Ama tavsiye ediyorum, gerçekten bu şekilde kıvamı daha güzel oluyor. Süzdüğüm çorbayı tekrardan tencereye alıyorum. Şu an kıvamı biraz katı. Hemen kaynar su eklemesi yapacağım. Bu şekilde et suyum var. Hazırlayıp buzluğa atıyorum. İçine bir tane atıyorum şimdilik. Lezzeti daha güzel olsun. Tuzunu da koyalım artık. Biliyorsunuz domatesi pişirirken biraz tuz eklemiştik. Salçada da var. O yüzden şu an kontrolle ekliyorum. Fazla koymayacağım, yeterli. Kıvamı, rengi muhteşem oldu. Et suyu koymanızı tavsiye ederim. Lezzeti daha da güzel oluyor. Benim gibi yapıp buzluğa atın. Pilav ve çorbalara kullanırsınız. Tamamdır arkadaşlar. Çorbam hazır. Servis ederken de mutlaka kaşar peyniri ile servis edin. Çorbamız hazır. Şöyle 1-2 dakika kaynadı mı ocaktan alacağım.